He anladım anladım ya ama yine de bir Marcelo'yla konuşsun o ya. Sonuçta o da takım arkadaşı, belki gelir. Kimle konuşuyor lan bu? Vallahi anlamadım ama şimdi çözeriz işi, merak etme. Şşt, kimle konuşuyorsun lan? Ben mi? Ya bizim Mesut birkaç yıldızla görüşüyor da yıldız serpeceğiz şöyle takıma birkaç tane. Doymuyor arkadaş, doymuyor. Alıyor alıyor, sonu yine hüsran. Ulan bunu kimse incelemiyor mu ya? Ha beyler, bu arada lafınızı balla bölüyorum ama Ghezzal'a talibim. Bak oğlum beni sinirlendirme, bozuşuruz yani. Çok istiyorsan Ghezzal'ın formasını alabilirsin tabii ki de. Ana! Oğlum siz talipseniz ben de talip olayım lan o zaman. Üf, nereye gitsem oradasın lan. Ulan bir düş peşimden ya. Kime talip olsam anında bitiyorsun. on saniyedir dinliyorum sizi ama atladığınız bir şey var. Burada talibi değil sahibi var. Ben de lafınızı balla bölüyorum ama Lukaku'yu alacağız. Hadi canım saçmalama ama sen de ha. Bildiğimiz Lukaku. Çakma Lukaku çıkmasın lan bu Çin'den falan. Ya yok saçmalama, ne Çin malı ya. Lukaku ama kardeşi olan Jordan Lukaku.